Günaydın. Sabah köpeklerimi çıkardım. Bir bahar havası, güneşli, süper, hafif serin. Ve köpeklerimle dışarıya çıkardım havalanmalar için. Kendileri de çok büyük zevk alıyor buraya çıkmaktan. Evet. Birazdan da
Şura şura.
yemlerini yerler. Evin dağda tek başıma yaşıyoruz. Bu şekilde. Size ileride evimi de tanıtacağım. Dağ arabamız. Dağlara çıkıyoruz bu arabayla. Ondan sonra garajım ve dediğim gibi köpeklerim ileride. Şu şekilde dağlar, yeşillik, buğday, arpa. Haylaz! Gelin! Duman! Şu küçük olan Haylaz, evin maskotu. Geliyor. Büyük de onu takip ediyor Dumanım. Hadi gelin bakalım artık. O şekilde.